Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ali Güloğlu T V'yi izlemeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bak burası güzel cennet bahçelerinde size sesleniyor. Burada günde yüzlerce kişi geliyor, video çekiyor, selfie çekiyor, fotoğraf çekiyor. Bakın bu ara böyle parkın e, dörtte biri e, cennet bahçesi gibi özellikle yapılmış. E, çok değer veriyorlar. Biz de onun için bir, e, geldim burada bir video yapayım dedim. Saygıdeğer e, izleyici müşterilerimize, güzel insanlara saygılar, sevgiler Ali Güloğlu T V'den. Görüyorsunuz burası cennet bahçesi gibi güzel bir yer. Böyle ağaçlar, çiçekler ne güzel. Ee, çiçek ya bu süs ağaçları böyle çok süper. Ee, böyle güzel koku veriyor. Gördüğünüz gibi. Buna güzelliğe bak. Ya. Cennet bahçesi. Şu, şu güzelliğe bak. Her tarafı buranın, bu parkın hemen hemen dörtte biri böyle bu ağaçlarla, süs ağaçları çiçekli, çiçekli çiçekli koymuşlar. Görüyorsunuz. Cennet bahçesi. Özellikle böyle güzel koku e, veriyor. Görüyorsunuz. Evet. Burası cennet bahçesi. <clears throat> Burada günde şu anda biraz şey rüzgarlı hava. Bir yüzlerce kişi geliyor bu ağaçların altında e, selfie çekiyor. Video yayınlıyor. Görüyorsunuz. Ya. Ne kadar da güzel. Ya. Ben de böyle bir selfie çekeyim boş zamanda dedim. YouTube'dan ve internetten kısa bir görüntü yayınlayabilirim. Ali Güloğlu T V izlemeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Saygılar, sevgiler arkadaşlar. Görüyorsunuz bunlar e, sahte şey ağaçları e, böyle <clears throat> e, çiçek, e, yani meyve ağacı da çok çiçek veriyor. Sadece meyvesi yenmiyor, meyve vermiyor. Güzel bir ağaçlar görüyorsunuz.
Şuna bak güzelliğine. Ne kadar güzel. <laughs> Şu güzelliğe bak. Ya. Ne güzel ağaçlar. Evet, burası cennet bahçesi arkadaşlar. Şuna bak güzelliğe. Tek cennet bahçesi. Görüyorsunuz. Rüzgarlı hava. Eh be. Çok güzel bir yer buralar.